Yurdumuzdan göç ettikten sonra duydum ki Batuga'nın da aklı bedeninden göç etmiş o gün. Belki de yaşadığı acıyı unutmak için göç etmiştir aklı. Acaba beni de unuttu mu? Öksüz kaldığı gün yetim kalan kızı unuttu mu? Gök hanının birimizi anasız, birimizi babasız bıraktığını unuttu mu? O unuttuysa da ben unutmadım. Ben bir yazgının iki yarısı olan o iki küçük çocuğu hiç unutmadım. Unutmayacağım. Günün birinde gökten dağın öcünü ikimiz için alacağım.
Oh.
Gün batısına at. Yok yok. Gün doğusuna at. Gün doğusuna at. Kızıl yana mı atsan?
Sırmam güneşe atacağım şimdi ha. Atan mı güneşe? Kuran mı evimizi oraya?
Yok, orası çok sıcak olur, pişeriz.
Kızı aldın mı da ok atıp yuva kurarsın.
Geldi sevdamızın belası.
Haftaya güz toyunda seni yenecekmiş. Ok yarışında birinci olup kızı alacakmış. Öyle der.
Sen inandın mı Künata?
Hmm, inanmayın siz. Toyda kızı aldıktan sonra ertesi gün düğünü kurunca görürsünüz.
Toyda beni alırsın Yaman'ım da. Düğünü nasıl kuracağız? Elde yok, avuçta yok.
Çapula çıkarız. İpek yolunda gök kervanlarını çapullarız. Ha?
Olmaz öyle şey. Son yaptığınız çapuldan sonra İpek yolu gökçerileriyle doldu. Yakalanırsınız. Oturun oturduğunuz yerde. Haydi. Sen de gün doğusuna atasın okunu. Düştüğü yer ocağınız olsun.
Okun düştüğü yer yazgın olsun.
Ne oldu? Akkız ne oldu?
Çolpanan nerede?
Otağında.